Merhaba arkadaşlar, Oha abi yaada Clash of Clans'ın 4. bölümüne hoş geldiniz. Evet, işte bugün sizlerle beraber köy binam 7. seviye, bunu 8'e yapacağım. 3'ten geriye doğru hep beraber sayalım. 3, 2, 1 ve boom! İşte köy binam 8 oluyor arkadaşlar. 8 gün sonra köy binam 8 olacak. Ben hemen öncelikle yenilik olarak depolarımı alacağım öncelikle. Ondan sonra bir tane okçu kulesine 50 tane duvarımı, bir tane havanımı, hava savunmamı, yaylı tuzakımı, büyücü kulemi alabiliyor muyum? Evet. Hava bombası, ondan sonra dev bomba, gizli Tesla, güdümlü hava mayını, iskelet tuzağını alacağım arkadaşlar. Bir sürü yapılacak iş var bundan sonra. Ama en önce ise işte burada gördüğünüz gibi Pekka'yı açacağım arkadaşlar. Eğer bunları yapmamı görmek istiyorsanız 10 abonemin olmasını rica ediyorum. Başka türlü bunu göremezsiniz arkadaşlar. 10 abone gelirse diğer videoma geçeceğim. Bu video biraz kısa oldu. Sadece köy binamı bastım. Onun videosunu çektim.